Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün 10 Mayıs 2021 Pazartesi. Gram altın fiyatı. Alış 487 lira 83 kuruş. Satış 488 lira 6 kuruş. Çeyrek altın fiyatı. Alış 781 lira. Satış 804 lira. Yarım altın fiyatı. Alış 1553 lira. Satış 1609 lira. Tam altın fiyatı. Alış 3006 lira 32 kuruş. Satış 3065 lira 63 kuruş. Cumhuriyet altını fiyatı 3241 lira. Satış 3280 lira. Ata altın fiyatı. Alış 3188 lira. Satış 3289 lira. 14 ayar altın fiyatı. Alış 265 lira 87 kuruş. Satış 319 lira 40 kuruş. 18 ayar altın fiyatı. Alış 342 lira 91 kuruş. Satış 343 lira 24 kuruş. 22 ayar bilezik fiyatı. Alış 437 lira 75 kuruş. Satış 468 lira 68 kuruş. Ons altın fiyatı. Alış 1839 dolar. Satış 1839 dolar. Umarım bol kazançlı bir gün geçirirsiniz. Sizler de altın fiyatları ile ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük altın fiyatlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.